Arkadaşlar bugün Minecraft <laughs>
Gel lan. Videoyu kapat lan.
Videodayız. Aa boşver bugün F N A F üç ilk bölümlerimize hoş geldiniz.
<laughs>
Ben mi oynayacağım sen mi?
Ver.
Oğlum sen bu oyunda Allah ben zaten yoktum adı.
Ay, bu sesleri çok kork.
Hadi lan oyna bakayım.
Ha, ilk gece çok kolay geçilir.
He he. İlk gecenin jumpscare yerdi göreyim ben bunu.
Oğlum ben ben oha ya.
Noob'sun lan sen bu oyunda.
Aa bak şey mi var? Bak Springtrap mı var?
Hey, glad you came back for another night. I promise it'll be a lot more interesting this time.
Ananı bacını bacı.
Şunu şöyle alayım.
We found some, some great new relics over the weekend, and we're out
Bak Springtrap mı geliyor?
He gelecek göreceksin amına koydum.
tracking down a new lead right now. So uh, let me just update you real quick, then you can get to work.
Sadece beşte falan gelir.
Like, the attraction opens in like a week, so we have to make sure everything works
Balon boyda saldırmaz. Değil mi?
Balon boy saldırır her söyleyeyim.
and nothing catches on fire.
Ha.
Bak kanka bir şey göstereceğim dur.
Uh, when a place opens,
Bir ver bir oyunu.
Aha.
people will come in at the opposite
Oha ne oldu?
Bir şey göstereceğim.
end of the building and work their way toward you and past you and out
Bir dakika.
Aa bunda da mı oluyor lan?
the exit. Uh, yeah, you've officially become
Tabii oğlum sen ne sanıyordun?
Var ya,
part of the attraction.
Ben gitmesi gitmesi
var ya.
Uh, you'll be starring as a security guard.
için öyle yapıyordum amına koyayım gidiyordu.
So not only will you be monitoring the people on the camera as they pass through, you know, to make sure
Var ya bir kere ne oldu biliyor musun? Freddy böyle gelmişler bana.
He bana hiç gelmedi lan, ben bu oyunu bitirdim.
no one steals anything or makes out in the corner, but you'll also be a part of the show.
Bana gel.
It'll make it feel really authentic, I think.
Çocuk oyunu bıraktı şeyle oynuyor ya. Şurada Golden Freddy mi var lan?
Uh, now let me tell you about what's new.
Şu Golden Freddy mi oğlum?
We found another set of drawings,
Yok.
Ne amına koyayım Freddy de.
and a Foxy head, which we think could be authentic.
Oğlum ikide bir bu kameraya bakıyorum.
Then again, it might just be another crappy cosplay.
Şimdi soldan sağdan moldan gelecek.
And we found a desk fan, very old, metal though.
Oğlum ne hızlı geçti amına koyayım saate bak ya.
Wash the fingers.
Bir dakika oldu, bir dakikada iki saat.
Uh, right now the place is basically just, you know, flashing lights and movie props.
Bakıyor bakıyor. Kanka bu buna basınca gidiyor mu?
Yok lan şakasını yaptım.
Uh, I honestly thought we'd have more by now.
Her oyunda var lan bu.
Uh, if we don't have something really cool by next week, then we may have to suit you up in a furry suit and make
Camı kapatayım ya. Lan kanki lan.
Öleceksin lan.
you walk around saying, oh.
Nedense. Nedense şimdi korkuyor.
<laughs> uh, but, you know, like I said, we're trying to track down a good lead right now.
Evde hiç korkmuyor. Var mı bu ne lan?
Bizim ev biraz daha fazla.
Uh, some guy who helped design one of the buildings says it was like an extra room that got boarded up or something like that.
Ay, aa, bizim ev bizim evde FNAF var lan, sen ne diyorsun?
So we're gonna take a peek and see what we can find.
Oh, ah, ah!
Uh, for
Ne oldu lan?
Bir şey yaptım.
now, just get comfortable with the new setup.
Şey yaptım o yüzden.
Um, you can check the security cameras over to your right with the click of that blue button.
Kanka keşke keşke Springtrap şurada dursa değil mi? Burada dursa, şurada dursa.
Uh, you can toggle between the hall cams and the vent cams.
Sen ne lan oyun yapımcısı sen misin amına?
Oğlum, oğlum burada
Oo bitch.
Uh, then over to your far left, uh, you
Freddy bakıyor değil mi bak?
Evet.
can flip up your maintenance panel.
Ama o normal Freddy değil.
You know, use that to reboot
Oo bitch.
O
Yürü am.
any systems that may go
dört oldu lan.
Abi iki dakikada dört oldu var ya.
offline. Uh, in trying to make the place feel vintage, we may have overdone it
Oğlum bir videoda iki gece yaparız o zaman.
Lan.
a bit.
Allah.
Some of this equipment is barely functional.
Basamıyor. Ya çocuk nooblaştı basamıyor ya.
Yeah, I wasn't joking about the fire.
Bassana oğlum.
Dokunuyor.
That, that's a real risk.
Ver bak şimdi proları izle.
The most important thing
Altı.
Allah.
you want to watch for is the ventilation. Look, this place will give you the spooks, man.
E buna dokunuyorsa onu neden dokunamıyor?
And if you let that ventilation go offline, then you'll start seeing some crazy stuff, man.
Allah kamera gitti, ne bok yiyeceğiz? Ne bok yiyeceğiz?
Keep that Flowing. Okay, keep an eye on
Ne bok yiyeceğiz oğlum?
Şimdi gelecek bak.
things, and we'll try to have something new for you tomorrow night.
Allah'ım ne bok yiyeceğiz ya? Kamera kam
Kapattı bir de. Utanmadan kapattı.
La kameraya bakamıyoruz. Söyle şu Ponga'ya.
Pongay kap kamerayı açamıyoruz.
Bokum anlar seni o.
Pigman.
Her neyse. Bilerek yapıyorum. Belki sıkıntı patlar.
Ama bu bu bu.
Oha lan bu kadar çabuk mu bitiyor? Kaç dakika olmuş amına koyayım? üç dakika mı? Lan bir tane daha çek ya.
<laughs>
Ha mini game vardı. Gel lan mini game'ler benim.
Aa, ya ben ben.
Mini game. İlk ben.
İkinci gece.
Oo, Mangle mini game'ini her zaman sevmişimdir.
He.
Nerede lan bu Mangle? Hadi lan bir saattir bok göz. Gözüm gözüm aldı. Oğlum ne oluyor? Ah.
Heh.
Şu seslerden çok korkuyorum lan. Korkutma amına kodum.
Tamam. Düşünsene. Arkadaşlar bir de neden video çekmiyoruz derseniz.
Evet. O konudan bahsetme kanka.
Tamam tamam. Abone olmuyorsunuz. Ay şu ne ya? O, o şey Ender Skeleton da.
Şey. Evet.
Var ya.
Bu ne amına?
Bilgisayardakilerde zıplıyorsun değil mi bazılarında? Zıplıyorsun başka yerden gidiyorsun.
Aynen. Oğlum bunun pastalı bir yeri vardı.
Devamı var.
Bir yere atlamıştım ben burada.
He.
Onun bir, bir yıldır oynamıyorum ben.
Eyvah ikinci gece ikinci gece.
Kaç aydır oynamıyorum lan. Ne yapıyorsun amına? Tablet heyecanlandı çocuk.
<laughs>
Oh be kamera.
Ama şimdi Springtrap.
Öldü, öldü. Oha, Spring Trap oldu.
Hey, man, okay, I have some awesome news for you.
Tamam. İkinci gecede ilk de ilk Springtrap oluyor.
First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes or like other employees or something like that.
Oğlum bir Spring Trap bak burada Freddy var. Freddy.
So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction.
Aynen Freddy. Golden Freddy var. Bak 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 oldu. <laughs> Hadi.
Dude, that thing
Hadi.
Var ya bu var ya bu bazen buraya geliyor değil mi?
is legit, man. But I have an even better surprise for you.
Yok hiç öyle bir şey görmedim ama.
Var.
<laughs> You're not gonna believe this.
Tamam. Böyle gizemlerinde gördüm ben de.
We found one. A real one. Uh, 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 gotta go, man.
Ben elma almaya gidiyorum kanka.
Uh, well, well look, it,
Oğlum gitme Allah.
Ama ya.
it's in there somewhere. I, I'm sure you'll see it.
Springtrap gitmiş.
Okay,
Korkuyorsun değil mi?
Bak bak.
I'll leave you with some of this great audio that I found.
Oğlum nerede lan?
Talk to you later, man.
Ne ne bileyim oğlum sen oyna.
Aa geri gelmiş. Bak geri gelmiş.
Sen oynuyorsun ben oynamıyorum. Ben oynamıyorum.
Hello, hello. Uh, welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza.
Allah kork.
Uh, these tapes will provide you with much needed information on how to handle slash climb into slash climb out of mascot costumes.
Arkadaş biraz zor olacak bu. Korkuyorum.
Right now we have two specially designed suits that double as both animatronic and suit.
beş dakika olmuş. Oha. Oha. iki da
So please pay close attention while learning how to operate these suits, as accidents slash injuries slash death Slash irreparable and grotesque maiming can occur.
iki dakikada anca şey oluyor lan.
Geldim.
First, to operate the
Biri iki dakikada anca bir oldu.
Hı hı.
mascots when they are in animatronic form.
Bana da ver lan.
For ease of operation, the animatronics are set
Sana yok.
Bak
to turn and walk
İki tane aldım, iki
kesin burada.
towards sound.
tane aldım.
This is an easy and hands-free approach to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment slash crowd-pleasing value.
Bak. O keşke bu kaybolsalar, değil mi?
He.
To change the animatronics to suit mode,
Korkmaktan sıçarsın o zaman.
Aynen.
insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer.
Aa bak gitmiş. Lan?
Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts
Allah Allah. Korkuyorum ben ya.
Buraya mı?
around the sides of the suit, providing room to climb inside.
Nerede lan?
Please make sure the spring locks are fastened tight to ensure the animatronic devices remain fixed.
Oha geri geliyor bir de utanmadan. Piç. Oha bir kamera mı
We
Küfür etme amına koyayım.
olsun?
will cover this in more detail in tomorrow's session.
Aa, küfür etme dedim, ben küfür ettim lan.
Remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Aa bak. Lan ge oha oha bir saatte gece iki oldu.
Hadi ya. Olmadı.
Bu ne lan?
Video bitiriyordun az daha. Ya.
Aa bak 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 bak.
Oha lan. Ne oldu?
Bak.
İlk defa görüyorum.
Bak gitti.
Vallahi ilk defa gördüm ya.
Arkadaşlar bu video.
Korkuyorum lan. En korkuncu değil dedik amına.
Aa bir de bu kanlısı gibi lan.
Yani demek ki çocuk lan. Hiç öyle bir şey görmedim daha hayatımda.
Aynen lan.
Hadi.
Aa o biraz zor görülür ha.
Oğlum şöyle bir şey yap. Şöyle. Şöyle duvara yap. Korkuyor. Hiç bok.
Springtrap hareket etmeyi öldürür. <laughs> Orası. Balon boy. Aa, balon boy öyle bakıyor. Neden jumpscare yapmıyor?
Hmm, çünkü bir göt.
<laughs> Böyle böyle bakıyor ama kafası görününce hemen saldırıyor değil mi?
Bara.
Bak burada.
Oraya gel. Springtrap.
Oğlum ama gördün mü?
Ne? Hiç bok görmedim.
Oha.
Ne oldu ki?
Oha. sekiz sekizinci dakikadayız. Aa, buraya geldi, görmedin mi?
Hı-hı.
Aa şu.
Oyun, oyuna yeni eklemiş herhalde, hiç bilmiyordum ki.
Bak. O.
Allah seni. Allah öldün. Kanka öldüm ben değil.
Bak. Arkadaşlar.
Öldüm.
Öldüm. Jumpscare yedim. Şimdi kamerayı açacağım. Ha bu bu gitmiyor bak. Aa olmadı lan.
Videonun adına aman tanrım dedim koyacağım. Çünkü ilk defa gördüm öyle bir şey.
Bak.
He hem öleceksin oğlum.
Aynen ya. Git.
Kanka bak ne yap biliyor musun? Sen bana bir bak göstermiştin. Bak şuraya ses veriyordun. Oraya gidiyor. Allah ses kapandı. Sesi hemen düzelt.
Oh oh gitti.
Ananı bacını bacını ananı.
O kadar da korkunç değil mi? Değil diyordum lan. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu anca bir saat. Bir, bir tane daha video çekeceğiz. İyi günler, iyi oyunlar. Bizi abone olmayı unutmayın. Ay onu en son söyleyeceğim.
Gerçekten abone olmayı unutmayın lan.
Aynen. <laughs> Ben bu diyemem.
O benim lan ver.
Ben bu diyemem.
Yeme ver.
Bay bay. İyi oyunlar. İyi, iyi günler.
Hepiniz ama.
Like atmayı unutmayın ve son olarak abone olmayı unutmayın. Bye bye.